Like nephew.
Elinden geleni ardına koyma dercesine ilerleyen olaylar artık dizide gizemin, ihanetin ve kaderin iç içe geçtiği çok daha karanlık bir döneme kapı aralıyor.
Listen to me. You don't know what you're talking about.
Yıldız ile Meleğin kardeş oldukları gerçeği adım adım ortaya çıkarken, Serhat'ın bu hakikati öğrenme süreci hikayenin bütün dengelerini değiştirecek. Üstelik Serhat bu bilgiyi öğrense bile şimdilik ne Meleğe ne de Yıldız'a açıklayamayacak, çünkü bu iki genç kadının hayatını paramparça edecek kadar ağır bir gerçek bu. Bir yanda Ziyan'a karşı yanan intikam ateşi, diğer yanda Meleği koruma içgüdüsü Serhat'ı büyük bir çıkmazın ortasında bırakıyor. Zaman ilerledikçe bu ağır sırrı saklamak Serhat'ın üzerinde büyük bir yük olmaya başlayacak. Sonunda kendi vicdanına yenik düşerek hem Yıldız'a hem Meleğe aynı anda her şeyi anlatacak. Elbette iki taraf da bu gerçeği kabul etmekte zorlanacak. Yıllardır birbirlerine karşı besledikleri tüm duygular, nefretler ve yanlış anlamalar bir anda çökecek. İkisi de kabullenmek istemeyecek ama zamanla bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaklar. O eski düşmanlık duvarları yavaş yavaş yıkılacak, sevgi değil ama bir tür barış ortamı doğacak. Bu büyük gerçek Yıldız'ın Serhat'a verdiği sözü de tamamen bağlayıcı hale getirecek. Üniversiteyi bitirip mezun olduğunda aradan çekileceğine dair yaptığı anlaşma artık onun kaderine dönüşecek. Şimdilik Serhat'ın boşanma kararına bel bağlayıp umutlanan Yıldız, aslında bu kararın kendisi için verilmediğini bilmediğinden Melek'le çatışmaya devam ediyor. Serhat'ın boşanmayı düşünmesinin asıl sebebi Yıldız değil, tamamen Nergis yüzünden yaşadığı sarsıntıydı. Ancak tüm bu karmaşanın ardından Serhat boşanma kararından adım adım geri çekilecek. Meleğe olan aşkı, aralarındaki bağın gerçekliği zamanla ağır basacak ve o yanlış kararın ağırlığını fark edecek. Bu sırada Yıldız cephesinde yeni bir gelişme patlak verecek. Dershane meselesi onun hayatını hiç beklemediği bir istikamete sürükleyecek. Taşkesen aşiretine ait dershaneye gidip gelirken Yıldırım Taşkesen'le yolları kesişecek ve Yıldırım Yıldız'a büyük bir ilgi duymaya başlayacak. Bu ilgi Serhat'ın kulağına gittiğinde ise kıyamet kopacak. Taşkesen ve Yelduran aşiretleri arasında yıllardır biriken gerilim bu vesileyle yeniden alevlenecek. Urfa'da liderlik meselesi de aynı dönemde iyice karışacak. Serhat'ın Urfa'nın başına geçme hayali varken, Yıldırım Taşkesen de aynı makama talip olacak. İki güçlü adam hem aşiret hem aşk hem de iktidar mücadelesi nedeniyle kaçınılmaz bir çatışmaya sürüklenecek. Öte tarafta Akif'in gizli planları derinleşirken Dalya'nın intikam arayışı giderek keskinleşiyor. Akif'in Dalyan'ı kaçırması, Ziyan'a mesaj atması ve ardından Serhat'ın eline düşmesi onun için büyük bir tehlike yaratacak.
Serhat artık abisinin gizlice bir şeyler çevirdiğinden şüphe etmeye başlayacak ve onu Yusuf'a takip ettirecek. Akif yine sezgileriyle bu takibi fark edecek ve adımlarını ona göre atıp kendini kurtarmayı başaracak. Fakat bu kez yanında onu koruyacak kimse olmayacak, çünkü Dalyan nihayet Akif'in ipini çekmeye karar verecek. Bir sonraki karşılaşmalarında Dalyan sessiz kalmayacak ve Akif'in Serhat'ın arkasından çevirdiği tüm oyunları Serhat'a bir bir anlatacak. Böylece Serhat, öz abisi tarafından nasıl bir tuzağın içine çekildiğini nihayet anlayacak. Her ne kadar Serhat Akif'i öldürecek biri olmasa da bu ihanetten sonra onu Urfa'dan tamamen uzaklaştırması kaçınılmaz hale gelecek. Dalyan cephesinde ise yıllardır içinde taşıdığı acının kaynağı olan Ziyan'la hesaplaşma zamanı yaklaşıyor. Babasının ölümünden sorumlu tuttuğu Ziyan'ı doğrudan vurmasa da bir adam gönderip işi hallettirmeye çalışacak. Fakat Ziyan ölmeyecek, çünkü hikayede yüzleşmesi gereken daha büyük gerçekler var. Serhat'a hesap vereceği gün henüz gelmedi. Ziyan'ın işlediği tüm ihanetlerin bedeli ona adım adım geri dönecek. Aşır cephesinde dengeler değişmeye devam ediyor. Daha önce Ziyan'ın hainliği yüzünden ölmekten dönen Aşır, artık Serhat'a karşı düşmanlık beslemeyecek. İkili zamanla aynı safta durmaya başlayacak. Hicran ile Aşır arasındaki yakınlaşmanın da derinleşeceğine dair işaretler dizide çoktan verildi. Bu ilişkinin doğru olmadığını düşünenler olsa da hikayenin akışı onları aynı noktada buluşturmaya kararlı. Meleğin Sevde'ye, anne, dediği duygusal an ise hikayeye tamamen başka bir sıcaklık getirdi. Sevde yıllardır bu kelimeyi duymayı bekliyordu ve Meleğin bu cümlesi aralarındaki